Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Hard Player'a daha yeni katıldım. Şu an size arsamı göstereceğim. Evet arkadaşlar. Buraya Umut ve Çağrı da burada yani. Tek benim arsam değil. Evet işte. Oradan atlıyoruz normal. Şuraya atlayalım. Onun altında yatak vardı. Çağrı sağ olsun aldı. Şimdi Lapis'e gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bendeki şu an <clears throat> elmas kazma, lapis yapmak için sol tike basılı tutuyoruz. Yani biliyordur herkes, ben yine söyleyeyim. Elmas kazma olduğu için daha hızlı kazıyor arkadaşlar. Daha fazla lapis çıkartıyor. Sonra neyse topladık. Şu kalbin altındaki level 36 o böyle elmas kazma yapmamızı sağlıyor yani. Kazma daha az oluyor. Sol tik yaparak şuraya satıyoruz. Evet. T slash money. Evet. Paramızı gösteriyor arkadaşlar. İşte böyle burası. Duvar PG'ye gidelim. PG. Tamam. Evet arkadaşlar. Buradan Hunger Games oynuyoruz. Burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Birinci olmaya çalışıyoruz. Hedef o. Burada arkadaşlar işte buraya böyle tırmanabiliyoruz. Yapamadım, bir örnek göstereyim. İçimde kalır. Böyle arkadaşlar zıplıyoruz. Sonra Warp Almak diye gidelim. Warp vardı sanırım ama. Evet varmış. Gidiyoruz Warp Almak diye. Sonra burada elimizde <clears throat> baltam vardı sanırım. Baltayı almayı unuttum. Warp arsalar yazıp arsamıza gideceğiz. Eğer arsa satın aldıysak bizi başlangıç noktasına götürüyor. <clears throat> Kendi arsamıza ışınlamak için burada slash p arsam yazıyoruz arkadaşlar. Slash p arsam yazıyoruz. Ve bizi kendi arsamızın önüne ışınlıyor. Evet arkadaşlar. Evet, ben Çağrı ile birlikte şu an burada Yalnız yer altında. Ne açılmıyor ya? Mesela açılmıyor. Ben size arkadaşlar şuradaki şeyleri göstereyim. İşte burası böyle. Şurada olsaydı herhalde, evet. Bu açılmıyor. Tövbe yarabbim. Yay var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama bana balta gerek. Taş balta mı? Olsun. T, T, Y, M, D yazıyoruz. Bunun maddede biraz odun çıkartalım. Evet arkadaşlar, burada lapis gibi normal topluyoruz. Burada topladığımızı mesela ne yapıyorduk? Bir saniye. Şöyle yok pardon. Şöyle <clears throat> meşe ağacı tahtasına çeviriyoruz. Mesela biz evi burada yaptık. Buradaki ham maddede toplamıştık. Onları sonra meşe ağacı tahtasına çevirdik. Evet arkadaşlar, burada böyle. Evet arkadaşlar. Bilmeyenler belki bilmiyorsunuzdur. Yani herkes biliyor. E'ye basıyoruz. Meşe ağacı odununu alıyoruz. Meşe odunu pardon. Bu da böyle. Her bir tanesini 4 tane veriyor. 4 tane çıkartalım biz arkadaşlar. Sonra nereye gidelim? Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça